Ha, sadece ha yayına girdik tabii ki. Yayına girerim, izlerim. Sadece izledim. Ha beğeni yapmışımdır ama hiçbir şey atmadım yani. Kemal abim de atmadı, ben de atmadım yani. Kemal amcan da atmadı. İkimiz de atmadık. Çünkü karşı tarafta tanıdık. Bak bak annesi babası da aileden destekliyor da öyle kazanıyor demesin diye atmadık çünkü yani. Ama öyle demedi. Annesiyle babası da dedi hep destekliyor dedi. Hepsi dedi destekledi dedi. Ama yanlış yani. Biz atmadık yani. <clears throat> Ya olsun bakalım ya olacak. Yani atmayacak bir daha. O konu kapandı. Boş verin. Can sıkmaya değmez. Yapmayacak zaten bir de. Yani yok destekli ya atabilirim yani. O benim sonuçta yani oğlum ona bir şey yok. Atabilirim yani. Biz atmadık yani. Şimdi karşıdaki de aynı bizim konuştuğumuz her zaman yüz yüze baktığımız o yüzden yani. Bak bak Kemal amcayla Huriş abla da bak atıyor destekliyor demesin diye. <coughs> De bir daha yapmayacak artık. O konu kapandı. Akşam kapattık.